Esma, Fitz geliyor. Yavaş gidin. Tamam. Bekliyorum hadi. Yavaş yavaş. Esma, yavaş. <laughs> Yavaş, Fitz çıkabilir, yavaş.
Gel Ravza. Ravza kazandı. Gel bir daha. Hayır.
Yoruldun mu?
Yok, bacağım acıyor.
Dediğim gibi güzel oluyor değil mi? Sürekli şey yapmana gerek yok ayağınla. Hadi Esma. Hadi gidelim yavaş yavaş. Yavaş yavaş ama. Sürekli şey yapmana gerek yok. Tamam? Aferin. Orada bekleyin, yola çıkmak yok.